Sıcak bir gelişmeyi de paylaşacağız. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı İ B B'deki yolsuzluklara ilişkin yürütmekte olan soruşturma kapsamında aralarında Beyoğlu Belediye Başkanı İnan Güney'in de olduğu yirmi şüpheli tutuklama talebiyle, yirmi dört şüpheli ise adli kontrol talebiyle sulh ceza hakimliğine sevk edildi. E, ayrıntıları Osman Terkan aktaracak şimdi bizlere. Osman.
Burcu Kaya, sabah saatlerinde on otuz gibi savcılık sorgusu başlamıştı kırk beş şüphelinin ve saatlerdir de e, savcıya, on bir savcıya ifade veriyorlar. Şüpheliler ki e, aralarında Beyoğlu Belediye Başkanı İnan Güney de bulunuyordu ve e, az önce gelen bilgi yirmi kişinin, yirmi şüphelinin tutuklanmaları talebiyle mahkemeye sevk edildiği yönündeki sevk edilen e, isimlerden e, biri de Beyoğlu Belediye Başkanı İnan Güney. Şimdi e, operasyon yapıldığında geçtiğimiz e, hafta aslında ilk etapta kırk dört kişi gözaltına alınmıştı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı gözaltı sayısına bir kişinin daha eklendiğini e, duyurdu sabah saatlerinde ve emniyet ifadeleri de tamamlanmıştı. E, sabah e, önce hastaneye gönderildi kırk beş kişi, ardından da e, Çağlayan'daki İstanbul Adliyesi'ne e, sevk işlemleri yapılmıştı ve e, on bir savcı tarafından da ifadeleri e, alınıyordu. Şimdi neyle suçlanıyorlar? otuz beş şüpheli hakkında on dokuz Mart'ta düzenlenen operasyon kapsamında gözaltına alınan ve tutuklanarak cezaevine gönderilen isimlerden biri olan Medya A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Murat Ongun e, ve yine Murat Ongun'la e, yakın ilişki içinde e, olduğu belirtilen ve operasyon öncesi de yurt dışına kaçan firari Emrah Bağdatlı'yla irtibatlı oldukları Medya A Ş, Kültür A Ş ve yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi bünyesindeki birçok dolandırıcılık eylemine karıştıkları öne sürülmüştü. Bu otuz beş kişinin ihaleye fesat karıştırma, rüşvet alma, kamuyu zarara uğratmakla suçlanıyor otuz beş kişi. Ve buna ilave olarak dokuz kişi hakkında da yakalama kararı çıkarılmıştı. Yine aynı soruşturma kapsamında bu dokuz kişi içinde Murat Ongun'un kontrolündeki çıkar amaçlı suç örgütünün sosyal medya yapılanmasında faaliyet gösterdikleri ve yine aynı şekilde Emrah Bağdatlı ile irtibatlarının tespit edildiği iddia edilen dokuz kişiydi bu. Yani toplamda kırk dört kişi için operasyon için düğmeye basılmıştı. kırk dört kişi gözaltına alınmıştı. Sonrasında bir kişi daha e, eklendi e, ve e, emniyet ifadeleri de sabah saatlerine e, tamamlanmıştı. Şimdi tabii e, sabah saatlerinden bu yana saatlerdir devam ediyor sorgu. Neden uzun sürüyor? Çünkü şüphelilere İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk soruşturması kapsamında gözaltına alınan ve hatırlayacaksınız etkin pişmanlıktan yararlanan, serbest kalan isimler vardı. Onların ifadelerinden e, yansıyan detaylar soruluyor. Gizli tanıklar vardı. O gizli tanıkların ifadelerinde yer alan o detaylarda tek tek e, soruldu e, ve az önce de E, bu sorgu işlemiyle ilgili son dakika bilgisi de yirmi kişinin tutuklanmaları talebiyle mahkemeye sevk edildiği yönünde. O isimlerden biri de Beyoğlu Belediye Başkanı İnan Güney. Şimdi üç ihtimal var mahkemede. Ya serbest bırakılabilirler, ya haklarında adli kontrol şartı uygulanabilir ya da üçüncü ihtimal tutuklan, tutuklanabilirler. Ee, şimdi bugüne kadar doksan yedi kişi tutuklanmıştı on dokuz Mart'tan bu yana İ B B'ye yönelik yapılan operasyonlarda. Bu sayı artacak mı? Şimdi ilerleyen saatlerde göreceğiz Burcu Kaya.